Bir varmış, bir yokmuş, Mete'nin sihirli dünyasında Mete adında cesur bir çocuk yaşarmış. Rengarenk çiçekler ve parıldayan kuşlar arasında dolaşırken, bir gün gizemli bir ışık görmüş. Merakla ışığa doğru ilerlediğinde, karşısına konuşan bir tavşan çıkmış. Tavşan, ormanın derinliklerinde kaybolmuş bir cevherin bulunduğunu ve onu bulabilenlerin büyük bir ödül kazanacağını söylemiş. Mete, maceraya atılmaya karar vermiş. Ormanın içine doğru ilerleyen Mete, zorlu engelleri tek tek aşarak dostluğu ve cesareti öğrenmiş. Tavşanla birlikte şarkılar söyleyerek ve bulmacalar çözerek her yeni adımda daha da yakınlaşmışlar. Nihayet kalpleriyle hissettikleri bir yerde parlayan cevheri bulmuşlar. O andan itibaren Mete'nin sihirli dünyasında dostluklarının ve cesaretlerinin sembolü olmuşlar. Ve her akşam gökyüzüne bakarak yeni maceralara yelken açacak hayaller kurmaya devam etmişler.